Merhaba değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz. Bugün sizler için Gönen'e beş buçuk kilometre mesafede Tütüncü Köyü'ne gidiyoruz. Tütüncü Köyü Gönen'in yakın köylerinden biri. Orada size dört bin altı yüz metrekarelik ufak bir hobi bahçesini tanıtacağız. Orada görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Değerli izleyenler, sevgili Alya Emlak takipçilerimiz, bugün sizler için Gönen'e beş kilometre mesafede Tütüncü mahallemize geldik. Mahallemiz hemen aşağıda sol tarafında görmüş olduğunuz köyümüz. Hemen sağ tarafımızda da keçiler var. Orası buradan gözükmüyor. Köyümüzün hemen üzerinde tek parçadan oluşan dört bin altı yüz metrekarelik, e, bir hobi bahçemizin çekimini yapacağız. Ana asfaltımızın hemen yanında yerimiz. Yerimize doğru buyurun geçelim. Yerimizin şöyle bir güzelliği var. Yerimiz komple Gönen manzarasına hakim bir bölgede. Çamur olmaz, su tutmaz. Buraya ceviz ekebilirsiniz. Çeşitli meyveler ekebilirsiniz. Toprağı verimli bir yer burası arkadaşlar. Hemen aşağı tarafımızda az sonra çekimde göstereceğim. Komşumuz ceviz ekmiş, gayet verimli. Evet, yerimizin girişi burası arkadaşlar. Tek parçadan oluşan bir yer burası. dört bin altı yüz metrekare içerisinde küçük bir yapısı var. Hemen şöyle sol tarafımızda. Evet, yapımız bu. Yapımızın arka tarafında ve yanında temizlenmesi gereken bazı dikenler, pislikler var. Bunlar da temizlendiğinde yer daha da büyüyecektir. Çok hafif meyili var ama yani meyil bile diyemezsiniz. Gönen manzarasını şöyle size izletelim. Buralarda hala kar tam olarak kalkmış değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Sevgili takipçilerim, buranın inanın satılacağı aklıma gelmezdi. Yer sahibi bizi tercih ettiği için ayrıca buradan ona teşekkür ediyorum. Herkes Gönen'e çok yakın ve manzarası güzel bir yer olsun istiyorlar.
Bu yol üzerinde pek satılık yer bulamazsınız. Böyle hem küçük hem yola yakın hem de Gönen manzarası olan yer pek kalmadı. Şöyle de bir avantajımız olacak sizler için. Ee, bazı yorumlarda fiyatla alakalı çok tepkiler gördük. Fakat yer sahipleri istiyor bu fiyatları, biz istemiyoruz. Burası dört bin altı yüz metrekare yere inanın bin dönüm, yani bin metrekare fiyatı istiyorlar. Fiyatı gayet uygun. Burayı kaçırmanızı gerçekten istemiyorum. Yerin diğer kısımları ekili olduğu için çok fazla ilerleyemeyeceğiz. Drone çekiminde size burayı göstereceğiz. Sadece şu yapımızı biraz daha yakından göstermek istiyorum. Evet, arka tarafında gördüğünüz boşluklar bize ait. Oraları temizlenip isterseniz kulübeyi büyütebilirsiniz, depo yapabilirsiniz. Ee, ağaçtan ev yapabilirsiniz. Resmi olmamakla beraber. Buraya meyve ekebilirsiniz ya da hobi bahçesi yapabilirsiniz. Artık günümüzde elektrik sorunu pek olmuyor. Güneş enerjisiyle elektrik sağlanabiliyor. Aşağıda arkadaşlarımın yerleri var. Güneş enerjisiyle elektriklerini sağlıyorlar. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Şöyle son kez size ben Gönen'i göstereyim. Ceviz bahçemiz, evet, şurası arkası. Arkadaşım hemen size orayı göstersin. Evet, komşumuz cevizlerini ekmiş, yetiştirmiş. Yani hava puslu olduğu için Gönen tam olarak gözükmüyor fakat videoyu eklemeden önce fırsatım olursa mutlaka gece çekiminden size birkaç fotoğraf atmak istiyorum. Burayı <clears throat> kaçırmanızı istemem. Bu cümleyi de pek kurmak istemiyorum ama gerçekten fiyatı uygun, cazip bir yer. dört bin altı yüz metrekare bu yere sahip olmak istiyorsanız bizlere sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz altmış iki on on, beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on numaralı telefonlardan ulaşabilirsiniz. Bize yorum yazmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.